Komplo teorileri ve düşüncenin manipülasyonu. Merhabalar, günlerden 26 Temmuz 2025.
Ver kızım ışığı.
Konumuz komplo teorileri. Komplo teorileri modern dünyada yalnızca spekülatif alanlarda değil, aynı zamanda popüler kültürün, siyasal tartışmaların ve toplumsal eleştirinin önemli bir bileşeni haline gelmiş. Ancak bu kavram çoğu zaman içeriği tam olarak anlaşılamadığından gelişigüzel bir şekilde kullanılmakta. Bu da hem anlam kaymalarına hem de konunun kendisinin komplo haline gelmesine neden olmaktadır. Bu kavramın sorgulanabilir hale getirmek için önce bir kavram meselesine açıklık getirelim. Ardından komplo teorisinin açılımını yapıp komplo teorisinin karşısına koyduğumuz resmi gerçeklik rejimine bakacağız. Birinci bölüm. Doğru kavram doğru düşünceye götürür. Kavramları ve terimleri, hatta sözcüklerimizi doğru kullanmadığımızda içinde var olduğumuz dünyayı ve ilişkileri üzerine düşünmemiz mümkün olamaz. İnsanlık medeniyeti sözcükler, kavramlar ve terimler üzerine kurulmuştur. Önce bu kavram, sözcük ve terim tanımlamaları ile başlayalım. Kavram, bir nesnenin ya da düşüncenin zihindeki soyut ve genel tasarımıdır. Sözcük, dilsel işaretler aracılığıyla kavramların ifadesidir. Terim, belirli bir alan içerisinde kullanılan net ve sınırları belirlenmiş dilsel birimdir. Devam etmeden önce kavram ve terimin ayrımına bir örnek verelim. Kuş bir kavramdır, ebabil ise belirli bir kuş türünün ifade eden terimdir. Görüleceği üzere kavram daha genel ve geniş muğlak bir alana yayılırken terimler ise belirli bir bilim veya uzmanlık alanında dar çerçevede var olurlar. Artık terim, kavram ve sözcük arasındaki ayrımı da aradan çıkardığımıza göre konumuz komplo teorisine geçebiliriz. İkinci bölüm, komplo teorisi kavramının bileşenleri. Şimdi de iki sözcükten meydana gelen bu kavramı ikiye ayırarak anlam ve ifade bütününe ulaşmaya çalışalım. Yani komplo ve teori ayırıp ayrı ayrı ele alalım. Komplo nedir? Kökeni Fransızca komplot kelimesinden gelir. Kom, birlikte ve plot, gizli ve zarar verici faaliyet anlamına sahiptir. Komplo doğada bulunmazken insan kurgusu yapılar olan siyaset, politika, iktidar ve devlet gibi alanlarda ortaya çıkar. Askeri ve siyasal alanda komplo mevcut hakim gücün yerine geçmek isteyen bir rakip gücün doğrudan değil, dolaylı yöntemlerle, gizli planlarla ve yıkıcı eylemlerle entrika, sabotaj, suikast, itibarsızlaştırma bu hedefe ulaşmaya çalışmasını temsil eder. 28 Haziran 1914'te Saraybosna'da Avusturya Macaristan Veliahtı Arşidük Franz Ferdinand'a düzenlenen suikast 1. Dünya Savaşı'nın tarihi bir komplo örneğidir. Aklımızda kalması gereken anahtar kelimeler. Yöntem olarak entrika, sabotaj, suikast, tuzak kurma, itibarsızlaştırma. Hedef ve sonuç olarak darbe, ihtilal, junta, savaş, iktidar. Bu kelimeleri kenara bırakalım. Aklımızın bir köşesine dursun. Teori nedir?
Felsefi anlamda gerçekliği anlamak için oluşturulmuş soyut bir kavramsal sistemdir. Örneğin Platon'un idealar teorisi fiziksel dünyanın ötesinde bir gerçeklik önerir. Bilimsel anlamda ise kanıtlarla desteklenen, test edilebilir bir açıklama modelidir. Bilimsel teoriler, hipotezlerin doğrulandığı ve geniş kapsamlı verilerle uyumlu hale geldiği sistemlerdir. Örneğin Einstein'ın görelilik teorisi gibi. Kısacası teori dağınık olguları anlamlandıran, düzenleyen ve öngörüde bulunan zihinsel bir çerçevedir. Teori bilimde daha çok kanıt temelliyken felsefede daha spekülatif olabilir. Komplo teorisi nedir? Komplo teorisi bir olayın arkasında gizli, organize niyetli ve güç sahibi aktörlerin olduğuna dair yapılan ussal çıkarımlara dayalı bir açıklama modelidir. Komplo teorisi, iradi bir aklın organize bir şekilde başka bir örgütlü yapıyı ele geçirme, yerine geçme veya yok etme amacıyla gizlice yürüttüğü yıkıcı faaliyetlerin sonuçlarını gözlemleyerek ve analiz ederek açıklamaya çalışan diyalektik bir düşünce sistemidir. Komplo teorileri temelde bir bilgi alt türüdür ve bilgi teorisi çerçevesinde ele alınabilir. Böylelikle komplo teorisi, bilginin ya da enformasyonun ussal olarak analiz edilerek alternatif olası sonuçlara ulaşmak için tekrar bilgi iddiası üretilmesidir aynı zamanda. Komplo teorisini açıkladıktan sonra onun karşıtı olan ve bizim günlük zihnimizin kamuoyu ile birlikte varsayılan ayarlar alanında tuttuğu gerçeklik bilgisine de göz atmamız gerekir. 3. Bölüm. Resmi gerçeklik rejimi karşısında komplo teorisi. Komplo teorisinin güvenmediği ve bize alternatif söylemler üretmesini sağlayan formal bilgi nedir? Bunları nasıl algılıyor ve nasıl gerçek sayıyoruz? Bunun adına resmi gerçeklik rejimi ve kurumsal rasyonelite diyoruz. Devletlerin, kurumların ve medya organlarının ürettiği meşru bilginin ilkelerine bir göz atalım. Uluslararası doğrulabilirlik, bilimsel yöntem, akademik uzlaşı, kurumsal güvenilirlik. Bu sistem bir tür kurumsal rasyonelite üretir ve bunun bilgi üretiminde tek geçerli yol olduğunu varsayar. Şu ana kadar elimizde bir yanda komplo teorisi ve resmi gerçeklik rejimi bulunmakta. Şimdi yolumuzdan şaşmamak için bu ikisini bir kategorize edelim. Komplo teorisi aslında resmi gerçeklik rejiminin bir karşıtı değil, kurumsal rasyonelite inancının bir alt katmanında yer almaktadır. Böylelikle geldiğimiz noktada sorunumuzu epistemoloji yani bilgi felsefesiyle bir bağ kurmadıkça boşta kalacak. 4. Bölüm. Epistemolojik sorgulamalar. Epistemolojinin sahasına girdiğimizde bize oldukça üretken sorular karşımıza gelir. Bunlar: bilgi nedir? Bilmek ne demektir? İnsan neleri bilebilir? Bilgi nasıl elde edilir? Bilginin unsurları nelerdir?
Bilmenin ölçüt ve koşulları nelerdir? Bilginin türleri nelerdir? Bu sorgulamaların tümünü ele almayacağım. Ancak sizlerin zihninde bunların yer etmesi için buraya koydum. Aklınızın bir köşesinde dursun. Şimdi geldik komplo teorisiyle resmi gerçeklik rejimi bilgisini epistemolojik 3 sorgulamayla karşılaştırmaya. Birinci sorumuz, bilgi nedir? Komplo teorisi açısından gizli tutulan, görünmeyen gerçek. Resmi bilgi açısından doğrulanabilir, şeffaf, nesnel olan bilgidir. İkinci soru, bilgi kaynağı nedir? Komplo teorisi açısından tanıklar, sızıntılar, yorumlar, sezgiler. Resmi bilgi açısından ise bilim, akademi, kurumlar, deneysel gözlem. Üçüncü soru, gerçek nasıl tanımlanır? Komplo teorisi açısından gizlenen ve çarpıtılan bir hakikat vardır ortada. Resmi bilgi açısından ise açık, sistematik olarak test edilen olgulardır. 5. bölüm. Komplo teorisinin doğuşunda bilgi iktidar birlikteliği. Her bilgi bir iktidar ilişkisidir. Gerçeğin kimin ürettiğini sormalıyız. Michel Foucault. Komplo teorilerinin ortaya çıkışını aslında bilgi ve iktidar ilişkisinde aramamız gerektiğini bize Foucault fısıldıyor aslında. Komplo teorileri çoğu zaman irrasyonel görülse de aslında iktidar yapılarının bilgi üretiminde nasıl hegemonya kurduğunu sorgulayan eleştirel bir bakış sunar. Bu yönüyle bir tür halk epistemolojisi veya karşı bilgi rejimi olarak düşünebiliriz. 6. bölüm. İrrasyonel teoriler, komplo teorilerine karşı yapılan komplo. Günümüz sosyal medyasında dolaşan komplo teorileri asıl sorulması gereken, irdelenmesi gereken soruları örtmek ve soruların ciddiyetini ve kritik soruların itibarsızlaştırılması için bir yönteme de dönüşüyor. Örneğin düz dünya teorisini bir komplo teorisi olarak yaymak, bilim dışı bir olguyu, bir irrasyoneliteyi komplo teorisi kategorisine dahil ederek genel bir söylem yayılımı sağlamak, asıl önemli sorunların sorulmasını engel bir bariyer koymaktır aslında. Bu da mevcut resmi gerçeklik rejimiyle doğrudan geleneksel ve sosyal medya aracılığıyla insanlara yayılmak üzere tasarlanmış bir toplum mühendisliği çalışmasıdır aslında. Gerçek dünya sorunlarının siyasal anlamından ve sorunlarından uzaklaştırarak bu soruları kapsayan komplo teorisi bilgi kategorisinin içine irrasyonel ve karikatürize edilmiş fikirleri aynı kategoriye dahil edilmesi ile birlikte uygulanan bir yöntem. İstihbarata karşı koyma faaliyetleri içinde bilgi manipülasyonu yöntemlerinden biri olarak Soğuk Savaş zamanı dünyasında sıkça kullanılmıştır. Ufoloji, düz dünya teorisi, reptil ırklar gibi rasyonelitenin dışında kalan fikirleri komplo teorisi olarak tanımlamak ve kategorize etmek, gerçek komplo teorilerini itibarsızlaştırmak ve kitlelerin gözünden kaçırmak için tasarlanmış bir toplum mühendisliği operasyonudur. Oysa siyasi liderlere yapılan suikastleri, dünya genelindeki darbe girişimlerini, Amerika'daki Epstein listelerini, siyasi figürler ile oligarkların offshore bankacılık faaliyetlerini, dünya sermayesinin tekelleştirilmesi, Dünya genelinde orta sınıfı yok ederek dijital feodalizme geçişi örtmektir. Resmi gerçeklik rejimi kendi içindeki yolsuzluk, adaletsizlik, hırsızlık, ahlaksızlık gibi çürümüşlükleri örtbas etmek için bir kontra operasyon olarak irrasyonel teorilerin yayılmasına göz yumaktadır. Hakikati onlarca tasarlanmış yalan ile boğmakta aslında yapılan. 7. Bölüm. Komplo teorilerine karşı irrasyonel teoriler. Buradan itibaren irrasyonel teori ve komplo teorisi olarak iki kavram kullanıyor olacağım. Analitik ve kritik eleştiri kapsayan komplo teorilerine karşı panzehir olarak irrasyonel teorileri insan kitlelerine komplo teorisi olarak kategorize ederek her türlü eleştiri ve toplumsal farkındalığın önüne geçmeye çalışıyorlar dedim. Bu söylemi biraz daha örneklesem daha iyi anlaşılmış olacak. İrrasyonel önermeye örnek. Tapınak şövalyeleri dünyayı yönetiyor ve bunu Avrupa Birliği Parlamentosu'nda ve birçok uluslararası kurum ve kuruluşların ardında saklanmış gizlilik içerisinde faaliyetlerini yürütüyorlar. Amaçları ise gizli ajandaları doğrultusunda dünya hakimiyetini sağlamak. Bu irrasyonel teorinin amacı dünya kamuoyunda finansal ve siyasal tekelleşmenin ulusal ve uluslararası yapılanmasının üstünü örtmektir. Gerçek ise Tapınak Şövalyeleri 1314 yılında Fransa ve Vatikan hakim güçleri tarafından Avrupa'da bir gecede yok edildiler. Kimi yapılanmalar ve mason locaları buna öykünseler de hiçbir zaman tapınakçıların 13. yüzyıldaki güce dönebilmelerini mümkün kılmadı. Şimdi gelelim bir komplo teorisi örneğine. 1963 yılında Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Kennedy, Amerikan askeri endüstriyel kompleksi tarafından öldürüldü. Bu komplo teorisinin amacı, kontrolsüz ve demokrasi dışında büyüyen, askeri ve endüstriyel güçleri oluşturan bir oligarşinin Amerikan toplumu ile devletine bir darbe yapması. Bunun dünya genelinde Amerikan egemenliğini oluşturan hakimiyetin belirli bir oligarşi tarafından ele geçirildiğini anlatmaktır. Bu sebeple Kennedy suikastinin vermiş olduğu temsili mesaj ile dünya siyasetine bir korku salınması sağlanmıştır. Kendilerinden birine bunu yapan bize neler yapmaz dedirtmek için. İrrasyonel önermeyi komplo teorisiyle analiz etmek. İrrasyonel önerimiz şu. Covid-19 dünya genelinde insan nüfusunu sınırlandırmak ve azaltmak amacıyla uluslararası bir oyun oynandı ve insanlar arasında kalp rahatsızlıkları kaynaklı genç yaşta ölümler arttı. Önerme bu. Peki komplo teorisi bunu nasıl açıklardı? Dünya Ekonomik Forumu'na göre Covid-19 salgını sürerken dünyanın en zengin 10 adamı servetin tam olarak 2 katına çıkardı. Böylelikle dünya genelinde servet kayması yaşandı ve orta sınıfın alt gelir sınıfına kaymasıyla bu süreç sonuçlandı. Kalp rahatsızlığından kaynaklı genç yaşlı ölümlerin 2019 ile 2025 yılları arasında enerji içeceği piyasasının dünya genelinde 50 milyar dolardan 85 milyar dolara çıkışının üzerine kimsenin durmaması, yaratılan ekonomik faydanın yanında insan sağlığının hiçe sayılması göz ardı edilmesi.
Peki bu teorideki komplo biraz derinleştirelim. Dünya genelinde insanlığı etkileyen büyük bir pandemiyi ekonomik olarak fırsata çeviren sermaye gruplarının etik dışı hareket etmesi, devletlerin ise bu esnada bu yapıların denetim dışında tutarak egemenlik haklarından vazgeçirilmeye çalışılması. Bu komplo teorisinin ana fikri ve motivasyonu ise insan sağlığının kar amacı karşısında zayıflaması, sosyal devletten sermaye odaklı anlayışı getirerek dispotik bir geleceğin inşası korkusu yatar. 8. Bölüm Epistemik rasyoneliteye karşı araçsal rasyonelite. Günümüzde ciddi komplo teorilerini itibarsızlaştırmak için irrasyonel teoriler aynı kategoriye dahil edilmektedir. Bu bilgi alanında bir tür algı savaşı ve gerçeklik tasarımı mücadelesidir. Ve bu mücadelede birileri irrasyonel teorileri insanlara karşı araçsal rasyonelite ve bilinçli seçim içerisinde kullanmaktadır. Amaçları uğruna mühendise edilmiş bir tasarım içinde tüm dünya insanlığı üzerinde bu sistem sürülmektedir. 9. Bölüm Sonuç ve Temenni. Görüleceği üzere komplo teorileri aslında araştırma gazeteciliğinin ya da günümüz modern tabiriyle dijital araştırmacılığın konu alanına girmekte ve başlıca şu değerlere dayanır. 1. Gerçeği ortaya çıkarma. 2. Kamuoyunu bilgilendirme. 3. Güç odaklarını denetleme. 4. Toplumun bilinçli kararlar almasını sağlama. Bizler insanlığın hiçbir zaman karşı karşıya kalmadığı kadar büyük bir bilgi saldırısı altındayız. Neyin doğru olup olmadığını sorgulamak bir yana, kararlarımızı verirken bile özgür kalamadığımız, sürekli bir bilgi etkisi altında kendi fikirlerimiz ve düşüncelerimiz baskılanıyor. Sürekli bir değişim ve dönüşüm içinde olan bu dünyaya karşı tek sığınacağımız aklımız ve inancımızı birileri tekelleştirmek ve hür irademizi gasp etmek peşinde mücadele ediyor. Yapabileceğimiz tek bir şey vardır. O da uyanmaktır. Çünkü bu dünyada artık insan uyuyan bir ölüdür. Uyanması için doğması gerekir. Ve ne yazık ki her insan kendisi için doğabilir. Bu gaflet uykusundan uyanmak dileğiyle. Hoşça kalın. Ver kızım ışığı.